Salda Gölü milyonlarca yıldan günümüze gelen en önemli jeolojik miraslardan birisidir. Gölü korumak her şeyden önce insanlığa olan borcumuzdur. Dünyada 3,9 milyar yıl önce oluşmaya başlayan stromatolitlerin bir türü Salda Gölü'nde oluşmaya ve yaşamaya devam etmektedir. Stromatolitler 7 gün 24 saat oksijen üreten oksijen pınarlarıdır. Göldeki hidromanyezit stromatolitlerin oluşumunun her aşaması gözlemlenebildiğinden bilim insanları için eğitim değeri yüksek laboratuvar gibidir. Bu özelliğiyle dünya dışı yaşamın nasıl olabileceği öngörüsüne katkı sunabilecek bir yerdir. Göle turkuaz rengini veren ve beyaz kumsalın oluşmasını sağlayan hidromanyezit mavi alglerin ipliğimsi yapıları üstüne çökelerek stromatolitleri oluşturmaktadır. Oksijen pınarlarının kaynaması, hidromanyezit stromatolitlerin oluşmasına ve yaşamasına bağlıdır. Salda Gölü Koruma Derneği Başkanı Gazi Osman Şakar, Değirmendere Barajı'nda Salda Gölü çevresine yapılan barajları anlatıyor.
Bu baraj 1990'lı yıllarda yapıldı. 94, 95, 2000 yılları arasında yapıldı. Bununla beraber Doğanbaba köyünde de bir baraj yapıldı. Bu barajlar göle giden suları göle ulaştırmadı. Bundan başka iki tane daha baraj girişimi oldu. Birisi Kayadibi Barajı, diğeri Salda Barajı. Kayadibi Barajı mahkeme sürecince yapılıp bitti.
Kayadibi Barajı'nın yapılmaması için Aralık 2016'da çevreciler davacı oldu. 2017-2018 yıllarında baraj yapıldı. Şubat 2019'da Danıştay'ın barajın yapılmaması kararıyla kesinleşerek dava süreci bitti. Su tutmayan Kayadibi Barajı, kuruyan derelerin önüne yapılan hiçbir işe yaramayan taş ve beton yığınıdır. Salda Gölü Koruma Derneği Başkanı Gazi Osman Şakar, gölün etrafındaki öz denilen kaynak sularının kurumasını ve gölün çekilmesini anlatıyor.
Gölün tabanı seviyesi eskiden bu duvarlara kadar geliyordu. Bu üst taraf bataklıktı. Buralarda öz denilen kaynak suları vardı. Buradan göle sular akıyordu.
Endemik türlerin yaşam alanı Salda Gölü, dünyada sadece kendi sularında yaşayan Salda dişli sazancığına ve yeni keşfedilen yağ balığı veya çiçek balığı denilen başka bir türe ev sahipliği yapmaktadır. Bu endemik balık türlerinin üreme alanları derelerin gölle birleştiği yerleridir. Kuraklık, küresel ısınma ve benzeri nedenlerle dereler kurumaya başlamış, endemik türlerin yaşam alanları daralmıştır. Salda Gölü ve çevresinde 61 familyaya ait 301 sucul ve karasal bitki türü belirlenmiştir. 62'si ötücü, 38'i su kuşu, 9'u gündüz ve 1'i gece yırtıcısı 110 kuş türünün varlığı tespit edilmiştir. Bölgeye özgü bitkilerden bazıları insan ziyaretinin fazla olduğu bölgelerde görülmemeye başlanmıştır. Göl kapalı bir tatlı su ekosistemidir. Geçen yıl 1,4 milyon ziyaretçi geldiği söyleniyor. Yapılmak istenen Millet Bahçesi projesine göre göl kenarına yapılacak tesisler yıllık 1,5 milyon kişiye hizmet verecek şekilde tasarlanmıştır. Bu kadar insanın yemesi, içmesi, göle girenlerin teri, güneş kremi, duşu, şampuanı ve onlarca atığı çok kapsamlı kirliliğe yol açmaktadır. Göl suyunun kimyasal gübreler, zararlılarla mücadele için kullanılan zehirler, evsel atıklar ve insan atıklarından korunması gerekir. Salda Gölü'nde oluşan hidromanyezit ve hunit mineralleri sanayide alev geciktirici ve ısı yalıtım malzemesi olarak kullanılmaktadır. Maden şirketlerinin faaliyete geçmesi halinde göl zarar görecektir. Bu yüzden maden ruhsatları iptal edilmelidir. Salda Gölü'nde Millet Bahçesi projesi kapsamında düzenleme yapmasına izin verilen şirket tarafından 30 kamyondan fazla kumsal içeriğinin yeri değiştirilmiştir. Salgın döneminde Beyaz Adalar mevkiinden yerel halk tarafından belediye plajı olarak bilinen yere taşınan kumsal içeriği yürüyüş yolu yapılmak istenerek her iki plajda tahrip edilmiştir. Ayrıca Millet Bahçesi yapılmak istenen plajda ziyaretçiler tarafından kil çıkarılmak için kocaman bir çukur açılarak plajın doğal yapısı bozulmuş ve tahrip edilmiştir. Açılan davalar ve son durum Yeşilova halkından 5 kişi adına ihalenin iptali davası açıldı. Mimarlar Odası Antalya Şubesi ve Peyzaj Mimarları Odası da iptal davası açtı. Ayrıca Isparta İdare Mahkemesi'nce yürütmenin durdurulması talepli ihalenin iptali davası açıldı. Adı geçen 3 dava birleştirildi. Ankara 16. İdare Mahkemesi'ne gönderildi. İptal davalarına rağmen TOKİ 31 Temmuz 2019 tarihinde ihale yaptı.
1 Ağustos 2019 tarihinde 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun 65. maddesine muhalefetten suç duyurusunda bulunuldu. 8 Ekim 2019 tarihinde askıdan inen planların iptali davası açıldı. Planlar konusunda yürütmenin durdurulması davası açıldı. Isparta İdare Mahkemesi bu davalarda yetkisizlik kararı ve dosyaların Danıştay'a gönderilmesine karar verdi. Dava süreçleri devam ederken göl etrafında hiçbir inşaat veya düzenleme çalışması yapılmamalıdır. Kayadibi Barajı örneğinde görüldüğü gibi yapılan hiçbir talanın hesabı sorulmamakta ve Salda Gölü sürekli tahrip edilmektedir. Salda Gölü Koruma Derneği'nin öncelikli istekleri: 1. Göle girmek yasaklansın. 2. Millet Bahçesi projesi iptal edilsin. 3. Göl çevresinde teşviklerle susuz tarım özendirilsin. 4. Her türlü zararlı atığın göle ulaşması engellensin.